Bir ayrılış hikayesi. Erkek Kadına dedi ki, seni seviyorum ama nasıl? Avuçlarımdan camdan bir şey gibi kalbimi sıkıp, parmaklarımı kanatarak. Grasya, çıldırasya. Erkek Kadına dedi ki, seni seviyorum ama nasıl? Kilometrelerle derin, kilometrelerle dümdüz, yüzde yüz Yüzde bin Yüzde hudutsuz kere yüz Kadın erkeğe dedi ki Baktım bu dudağımla yüreğimle kafamla Severek korkarak eğilerek Dudağına yüreğine kafana Şimdi ne söylüyorsam karanlıkta bir fısıltı gibi sen öğrettin bana Ve ben artık biliyorum Toprağın yüzü güneşli bir ana gibi En son en güzel çocuğunu encerdiğini Fakat neyleyim Saçlarım dolanmış Ölmekte olan parmaklarına Başımı kurtarmam kabil değil Sen yürümelisin Beni doğan çocuğun gözlerine bakarak Sen yürümelisin Beni bırakarak Kadın sustu sarılılar Bir kitap düştü yere Kapandı bir pencere